Azat et beni gideyim. Durma önümde bu defa, bırak gideyim.
O vakit beraber ölürüz.
Ne yapıyorsun Yıldız, bırak onu hadi.
Evvela sen bırak. Kemal. Kemal.
Kimim ben Yıldız?
Sen benim Kemal'imsin. Türk olmanın, Yunan olmanın bir ehemmiyeti yok ki. Yok, anlıyor musun? Sen neysen olsun Ali Kemal. Sen bensin, ben senin. Eğer bir gün canına kıyarsan önce ben kendimi öldürürüm. Sen bunu yapabilir misin ha? Kıyabilir misin bana?
Kıyamam. Ne işin var senin burada?
Mitterrand seni görmek istiyor.
Ne yapayım görmek istediyse? Gideyim boynuna mı sarılayım, bunu mu bekler benden?
Sen o kadar yüce gönüllü değilsin, ben bilirim. De annem bilmez. Lakin öğrenecektir. Sen acımazsın ki ona. Nasıl bir adam olduğunu iyice gösterirsin ona, hiç şüphem yok.
Sen
Bırak Ali Kemal, değmez. Siz de haddinizi bilin Teğmen.
Haddimi? Ben haddimi biliyorum Yıldız. Lakin senin bu... Bu ahmak abin kendinden başka hiç kimseyi görmüyor. Benim babam senin için öldü. Sen daha ne istiyorsun? Senin baban senin için kendini feda etti.
başın sağ olsun. Lakin o adam benim babam değil. Düşmanım. O kumandan ancak senin gibi bir döneğin babası olabilir. <laughs> Ben o katilin oğlu değilim.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Bırak? Bırak ne yapıyorsun?
O adam
Bırak! Bırak! Bırak Ali Kemal! Bırak ne yapıyorsun bırak? Ne yapıyorsun bırak?
senin için öldü.
Bırak diyorum bırak!
Ben öldüm. Ay sana öldü. Ben yapamadım. Ben yap.
Bırak onu Teğmen. Bırak yoksa seni de yollarım sevgili babanın yanına.
Daha çok var mı Charles?
Lucy, kendini iyi hissetmiyorsan hemen durabiliriz.
Senin vazifen mühim değil mi? E, sen git istersen, gecikmen hoş olmaz.
Elbette ki senden daha mühim değil. Seni bırakıp hiçbir yere gitmem. En yakın otele gidelim lütfen.
Leon?
Annem Atina'ya dönmek istiyor. Onu yalnız gönderemem.
Gönderme tabii.
Bizimle gel. Sen de çık şu savaşın içinden. Gözlerin daha fazla acı görmesin.
Leon, bu mümkün değil. Biliyorsun.
Neden?
Çünkü ben buraya aitim.
Yarın kalkan gemiyle gidiyoruz.
Olmaz.
İyice düşün. Bekleyeceğim seni.
Leon olmaz, istesem de gelemem ki. Burayı bırakamam, annemleri bırakamam. Ben orada faydasız olurum. Bana burada ihtiyaçları var.
Sen de bu savaş bitsin istemez misin? E bu savaşın bir tarafı da Yunan değil mi? Yani senin orada söyleyeceklerin, anlatacakların, yazacakların faydasız mı olur sanırsın? Bir çaresi bulunur. Bak sen ve ben, biz birbirimizi sevdiysek, biz yan yana duruyorsak bundan büyük ispat olur mu? Bundan büyük direniş olur mu? Hı? Düşüneceğim de. En azından bunu yap benim için. Hı?
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.